Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler için muhteşem bir görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Yepyeni bir görüntünü izlemek için lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Evet, Sıla Türkoğlu'nun kendi hesabından olan muhteşem paylaşımlar yalnız benim kanalımda görebilirsiniz. Evet, Sıla Türkoğlu muhteşem paylaşımlar ve e, sette çekilen görüntüler ve muhteşem tarzı, hepsi özel hayatından olan görüntüler benim kanalımda görebilirsiniz. Evet, lütfen videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videolarımın devamı gelsin.